Merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Şöyle niyetlenin sevgili Koç burcu için isterseniz bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı şöyle bir açıyorum dostlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum, lütfen odaklanın. Düşüyordu az daha. <laughs> Evet, hadi bakalım başlayalım. Enerjik güzel bir gün. Yarından itibaren arkadaşlar Ramazan'dan dolayı akşam paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Burçları akşam paylaşacağım. dokuz buçukta on buçuk arasında paylaşımlarımı yapacağım. Zil bildirimlerine basarsanız haberdar olabilirsiniz paylaşımlarımızdan. Ve sevgili koçlar, arkadaşlar burada bir kanca görüyorum. Oltayı attım ve gelecek nasibi kısmeti bekliyorum diyebilirsiniz. Elinizden birçok kez böyle bir kaçırdığınız fırsatlarınız olmuş olabilir. Bunda bir nazar etkisi olduğunu söylüyor. Çünkü at nalı görüyorum. At nalı nazardan bahseder. Eskilerimiz bilir. Nazardan dolayı bazı kısmetler kaçmış olabilir. Yolunuzda bazı problemler olabilir. Ama neticesinde burada artık böyle bir güzel bir düzlemde artık hoş e, ve size gelecek güzel bir nasibi kısmeti anlatıyor. Yeni bir Koç burcu kişisiyle tanışabilirsiniz sevgili koçlar. E, koça da koç yakışır deriz böyle bir. E, Koç burcu insanları zaten ilgiyi çok severler. İkisi birbirine de güzel ilgi verirler diye düşünüyorum. O yüzden sevgili koçlar, e, size de bir Koç burcu kalbinizi kapısını çalacak Koç burcu birisi olabilir. Belki de diğer gezegenlerinde ya da yükseleninde Koç burcu varsa böyle bir kişi e, sizi etkileyebilir. Onu söylemek istiyorum. Dostlar, yirmi bir rakamını görüyorum ben burada. yirmi bir rakamı alışkanlık kazanmakla alakalı bir durumdur. Şu aralar yeni bir şeye başlayacak olabilirsiniz ve bunun alışkanlığını kazanmak için bir zaman kolluyor olabilirsiniz. Çünkü genel itibariyle alışkanlıklar yirmi bir gün içerisinde etki altına alabilen bir yapısı vardır. Ve hani sizi o duruma tam anlamıyla oturmuş vaziyette olursunuz. Çünkü hani orada bir alışkanlık kazanmış olursunuz. İşte böyle bir durum olabilir. Belki işte ne bileyim sigarayı bırakmaktır, alkolü bırakmaktır ya da işte birikim yapacaksınızdır. yirmi bir gün boyunca işte bir şey yapmak istiyorsunuzdur. E, gözünüze gördüğünüz bir şeyi kodlayarak yaparsınız. yirmi bir günde bu şekilde bir e, durum ortada gelişir. Bunlar bir örneklendirme tabii ki. Sizler de bunları yapabilirsiniz diyor. İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si varsa ben burada bir pusula görüyorum arkadaşlar. Fakat bu pusula şöyle bir şey. Pusulanın etrafında hani geyik sembolü var, ağaç sembolü var. Bu bizim bildiğimiz bir, yani bunları topladığımızda sanki bir e, kedi ya da aslan silüetini oluşturan bir yapıya da sahip oluyor. Çok acayip bir görsel gerçekten. Ben bu görseli ilk defa gördüm arkadaşlar. Daha önce hiç görmemiştim.
Ve bunu yorumlayacağım. Nasıl yorumlayacağım? Tek tek yorumlayalım. Pusula zaten bir yön bulmakla alakalı. Şu aralar yönünüzü kaybetmiş olabilirsiniz. Ve işte geyik, ağaç sembollerinin olması bana bir e, şamanizmdeki o kamların işte e, davullarıyla alakalı durumlardan da bahsedebilir. Yani sevgili koçlar, burada hani sanki dururken sağlam bir ritüel yapıyormuş gibisiniz. Ya şimdi ben bunu size nasıl e, açıklayayım? Şöyle söyleyeyim. Yani şu ara ne yapacaksanız arkadaşlar dilek, e, dileklerde bulunun e, ve dualarda bulunun. Doğayla iç içe olmaya çalışın. Çünkü orada sanki kendinizi bulacak bir yapıya sahipsiniz. Buna bu diyor doğanın etkisi ve e, ruhunuzdaki o mistik süreç sizin güçlenmenize sebebiyet olabilir diyor. Buna dikkatlice bakmanızı istiyorum sevgili Koç burcu. O yüzden bu tür durumlar sizlere önemli kapılar açabilir. Bak gerçekten e, harika bir şekilde bir görsel çıkmış. İlk defa da gördüm bunu. Ve dostlar devam ettiğimde burada kemikleşmiş fosil e, bir durum var sanki. Hani fosil bir şey var. E, fosilleşmiş bir kalıntı gibi düşünün siz burada. Böyle bir şeyler var diyor. Hani artık geçmişi deşmeyi bırakın. Yani siz her şeyin en gerisinden bakmaya çalışıyorsunuz. Ama artık onları bir kenara bırakırsanız her şey sizin için daha güzel, daha iyi bir şekilde gelişebileceğine inanabilirsiniz sevgili koçlar. Çünkü diyorsunuz ki daha kafamdaki her şey yerine oturmadı ve ben onu yerine oturtabilmem için çok geçmişten beri sürekli bir şeyleri böyle kazıp kazıp onları eşeleyip ortaya çıkarmam lazım diyorsunuz ama geçmiş bazen hepimize yük olabilir. Kaldıramayacağımız sonuçlar elde edebilir. Yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi ne demiştim sana? Artık bunu ortadan kaldırmak, geçmişi bir kenara bırakıyoruz. Geleceğe yön vermekte fayda var. Eğer geçmişi devamlı bir şekilde kazmaya çalışırsanız burada arkadaşlar çok inanılmaz bir şey ama yani böyle bir karanlık dip kuyu gibi bir durum var. İşte o kuyunun dibinde kendinizi görme olasılığınız olur. Geçmişi bırakıyoruz diyoruz biz burada. Ve yedi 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 çıkmış arkadaşlar. Tam o kuyunun dibinde ya. Bak çok güzel. Mucizeleri yaşamak istiyorsan her şey senin elinde diyor. E tabi bir yerde Rabbimize de yalvarmak gerekiyor. O ayrı bir şey ama ya buradaki durum hani sen kendince bir şeyleri yaratabilirsin. Yani oradaki o güzel anı, güzel süreci oluşturabilmen bilmen için her şeyin kendi elinde olabildiğine inanman lazım diyor. İnanç seni yukarıya taşır. Bak ok yukarıya doğru gösteriyor. İnanç seni yukarıya taşır. Yapman gereken bu. Hemen böyle bir e, şeye arkadaşlar, bir çöpe, biz böyle uzun Çubuklara çöp deriz. Yani çöp şiş falan diyorlar ya arkadaşlar, o işte. Ona balığı geçirmişsiniz. E bak burada kısmet arıyordunuz, burada balığı tutmuşsunuz arkadaşlar. Bak birbiri arkasına gelen fala bakar mısınız? Harika çıkmış yani. Ve burada diyor ki fırsatı artık yakaladın. İnşallah bu fırsat sana güzel e, şeyleri versin diyelim. Sevgili dostum, sıraya dizilmiş insanlar var. Sırayla el sıkışarak geçiyorsunuz arkadaşlar. Ortak iş yapıyorsanız ortak işlerde ortak anlaşmalar yapılabilir. Belki kız alıp kız verme durumları vardır. Bunlarla alakalı durumlar olabilir. Sözleşme, anlaşma, akit, söz neyse bunlarla ilgili şeyler de olabilir. Bir el sıkışma merasimi yaşanılabileceğinden bahsediyor. E, alan memnun, satan memnun, böyle durumlarda yaşanılabilir. Ben burada bir kızıl derili görüyorum. Arkadaşlar bugün bak, fal gerçekten müthiş. Koç burcunun falı muhteşem çıkmış. E, bugünün enerjisinde de beni de yükseltti bayağı böyle güzel şeylerin çıkması. Şimdi e, burada bir kızılderili'nin çıkması arkadaşlar hayata farklı bir bakış açısından ama ufkunuzun genişliğiyle alakalı bir durumdan söz ediyor. Herkese aynı pencere içerisinde bakmıyorsunuz. Ben farklıyım ve benim farklı prestijlerim var ve ben bunu yani bir şekilde kullanmaya çalışarak kendime fayda sağlamaya çalışıyorum diyorsan haklısın. Müthiş bir şekilde bunu kendine göstermişsin zaten. Ve e, burada diyor ki farklı perspektiften bakarak yolumda ilerleyerek ufkumu genişletiyorum diyorsun. İşte burada o noktayı koyuyorsun sevgili Koç burcu. Ve burada bir gemi var ki gemi devasa büyük arkadaşlar. Ve e, geminin içerisinde böyle, böyle sanki e, bir şeyler bir karmaşa içerisindeymiş gibi bir durum ve diyorsunuz ki hayır, burası bir hayat, sanki dünya, tüm dünya bir deniz, hani denizde ben üzerinde giden küçük bir gemiyim diyebilirsin. Geminin içerisinde karmaşıklıklar, aile içerisindeki karışıklıklar gibi şeyler söz konusu olabilir. Toparlamak sizin elinizde, çünkü dümen sizin elinizde arkadaşlar. Siz toparlayabilirseniz her şey sizin için mümkün olmaya ve mümkün mertebede devam etmeye hazır olur diyebilirim. Ve arkadaşlar, aa bak burada da şöyle söyleyeyim, ee, böyle hani metal öğütücüler var ya, e, hiç gördünüz mü bilmiyorum ama böyle dişliler vardır, İç içe geçer ve bu araya metalleri atarsınız, öğütmeye başlar. Ve onu görüyorum arkadaşlar, zor olan bir durumu kolaylıkla üstesinden gelmeye çalışarak inşallah başınızdan def edeceksiniz. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım dostlar. Ben sadece bakın sembolleri yorumluyorum. Benim bir öngörüm var arkadaşlar. Ben bunları söylerim.
E, tabii ki her şey Allah'tandır. Biz bunu bilemeyiz. E, o yüzden e, hani farklı bir şekilde yorumlamamaya gayret gösterin. Falı bir eğlence olarak düşünün. Bir eğlence potansiyelinde bir şey gibi düşünün. Hani demişler fala inanma, falsız da kalma. E, o yüzden hani bu tarzdaki eğlence e, şeylerini düşünebilirsiniz. Bir kafa dağıtma, bir enerji aktarımı gibi düşünün burada. Güzellikleri konuşarak birbirimize güzel enerjilerle e, beraber olmaya gayret gösterelim. Sevgili Koç burcu, bak şimdi tabağını gösteriyorum. Küçük bir tepecik var. Merak etme, sen tepeciğin bu tarafındasın ama sanki böyle gözünde bu tepeciği biraz büyük görmüşsün. Yani burada diyorsun ki yapmam gereken ne? Merak etme. Bak burada, burada sana on rakamını göstermiş. Gördün mü? Bak parmağımın ucunda. Sen boş ver. beşte beşlik, dörtte dörtlük yapmana gerek yok. dört dörtlük olmana gerek yok. on onluk olabileceğin bir durum içerisindesin. Her şeyin üstesinden gelebilecek potansiyele sahipsin. Çok fazla insan tanıyorsun. Elin ayağın uzun bir şekildedir. Koç burcu böyledir. Herkesle arkadaşlığı sağlam bir şekilde kurduğu için. O yüzden hani e, bir durum olsa hemen onu e, nötrleyecek bir şeyi muhakkak bulur yani. O yüzden hani senin planların, programların var. Sadece o programları ani bir şekilde geliştiriyorsun. İş başa düşünce geliştiriyorsun. O ayrı bir şey. Ama pratik bir çözümlerin söz konusu. O yüzden gözünde büyütme bu tepeciyi. İçinde belki barındırdığın bir sıkıntıdır bu. Her şeyi aşmışsındır. Bir tek bunu aşam, aşmakta e, zorlanıyorsundur. Bu gözünde büyüyordur. Olabilir ama bunu da aşacaksın diyor. Onun da sınavını vereceksin inşallah. Ve otuzlu yaşlarda, otuzlu yaşlarda ne oldu ki e, sizi bir şey sınırlandırdı? Yani otuzlu yaşlarımda bir şey oldu ve ben artık bu konuda bir sınır çizdim demişsiniz. Ve orada o sınırı çiz-, çizmiş, bir türlü onun karşısına geçmiyorsunuz sevgili koçlar. Böyle de bir yapınız var. O şekilde bir ketumluk sağlamışsınız orada. Sınırlarınızı aşılmaz bir hale getirmişsiniz. Böyle bir durum söz konusu olmuş ve toprağı eşeliyorsunuz. Böyle hani bir oynuyorsunuz toprakla. Böyle arada bir böyle elinizle kazıyorsunuz falan. Yani böyle bir şeyin olması, tek elinizle bu şekilde koymuşsunuz arkadaşlar. Yere de uzanmışsınız. <laughs> Ya bakın size göstereyim ben bunu. Bak bak. Gördün mü? Tek eliniz başınızda şöyle toprağa, diğer elinize böyle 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 eşeliyorsunuz arkadaşlar. Yatmışsınız böyle, uzanmışsınız bir de. Yani burada arkadaşlar hani kafan feraha ersin, rahatlık olsun. Bak önünde de saat var. Saat tam var ya kaçı gösteriyor biliyor musun? Saat tam gece on ikiyi gösteriyor dostlar. Yani tam on ikiyi gösteriyor.
Ya bu da hani bir şeyi on ikiden vurmak, e, toprak bereket demektir zaten. Aynı zamanda düşündüğünüz bir şey var. Hani ya bunu yapacağım ama bunda bir bereket lazım dediğiniz noktalar var ya, işte orada on ikiden vurabilirsiniz diyor. Ha, bir şey tam olarak istediğiniz gibi gidebilir. Yani siz kara kara düşündüğünüz bir şekilde hani şerde miyim acaba derken hayrına çıkabileceğiniz yollarda olabilir. Rabbim böyle şeyler nasip etsin bizlere. Bak ben gördüm, sana da gösterdim. Ee, sen de görmüş oldun sevgili Koç burcu. Ve burada diyor ki bir kapı aç- açıldı ama yer altına doğru bir kapı açıldı. Sen orada duruyorsun, akıllısın, aferin. Yani çünkü burada yere doğru gitmiyorsun. Biliyorsun ki o yolun sonu yol değil ve sen o yüzden o yola baş koymamışsın. Kapının eşiğinden geçmiyorsun. Kapı eşiği benim için önemli ama bu kapı doğru yere gitmiyor diyorsun. Haklısın. Hadi bakalım. Güzel şeyler olsun diyelim sevgili Koç burcu. Şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek sevgili Koç burcu için. Şöyle bir kar- ay karıştırıyorum. Enerjiye bakar mısın? Nasıl dağıldı kartlar? Fark ettiniz mi dostlar? Şöyle hemen hemen kartlarımı karıştırayım tekrardan. Başlıyorum sevgili Koç burcu hazırsan. Ve kendini bulduğun bir dönem içerisinde olabilirsin. Son kırk güne bir bak bakalım. Bu son kırk günde neler yaşadın? Şöyle bir gez, göz gezdir bakalım. Çünkü burada bazen ölü taklidi yaptın. Bazen uzaktan bir şeyleri izledin. Bazen birilerini kontrol ettin. Şüphelerin vardı. Şüphelerine e, cevap bulmaya çalıştın. Böyle durumlar olmuş olabilir. Çünkü diyorsun ki dalgın ve düşünceliydim. Yani orada kendimi kaybettim sanki. Benliğimden çıkmış gibiydim. Ruhum sanki böyle bir alanda sıkıştı ve oradan çıkamadı. Yani o tarzı bir durum içerisinde kalmış olabilirsin diyor. Ve yalnız kalma ihtiyacınla birlikte artık toparlama dönemine doğru ilerlemeye başlamışsın. Hırs yapmışsın çünkü diyorsun ki evet, bu dönem benim için belki hayrım olmadı, belki zorlandım. İşte Ocak ayında zorlandım. İşte e, bu dönem içerisinde işte belki Aralık ve Ocak ayı sizi çok fazla zorlamış, çok fazla üzerinize gelmiş olabilir ama hırs yaptığınız konularda o şeyi doğru bir şekilde bulabileceğine eminim. Yine fedakarlık yapar mısın? Yaparsın. Koç burcu merhamet, merhametli bir burçtur. Gerçekten düşmanı bile olsa zorda kalsa ona yardım eder. O kadar da gönlü zarif, güzel bir burçtur. O yüzden fedakarlık yapmaya ben devam ediyorum. Ama kalbimin karşılığını elbette alacağım. Mücadele ve mukavemet içerisindeyim. Çünkü mücadelemin sonunun hayırlı şeyler olabileceğine inanıyorum diyorsun. Korkularım var mı? Evet var. Aile konularıyla alakalı işlerde bazı korktuğun durumlar olabilir. Beni endişelendiriyor. Bu durum ne olur bilemiyorum. Çünkü aile konuları beni zorluyor dediğin noktalar olabilir. Bu konu Çevrenin etkisiyle geldiğinden bahsediyor bizlere. Yani aile meselelerinde çevre aile işlerine çok fazla karışıyor, müdahale ediyor, sorunlar yaratıyor olabilir diyor burada. Ve diyorsun ki artık bunları bir kenara bırakalım ya. Hepimiz sevelim, sevilelim. İnsanlara sevgiyi aşıladığın bir dönem içerisinde olabilirsin. Ya bazı insanlar böyle seçilmiş gibilerdir arkadaşlar. Kimisi böyle kötülük yaparlar ve e, kötülük yaptığı gibi sonunda nasıl kötü hale düştüğünü hepimiz görürüz. Kimileri de iyilik yaparlar, gizliden gizliye yaparlar ama birçok insanı etkisi altına alır. Bunlar çok güzel şeylerdir ve belki de sen de böyle yapmaya çalışıyorsun. İyiliği yaymaya çalışarak sevmek, sevilmek kavramını insanlara empoze etmeye çalışıyor da olabilirsin. Yanlış seçimler yaptım ama doğru yol içerisinde yürümeye de gayret ediyorum diyorsun. Çünkü sen de yanlışlarının farkındasın ve o farkındalık sana huzur ve mutluluk getirecek diyor burada. İnşallah Rabbim bize huzur, mutluluk versin, güzellikler versin ki hepimiz daha güzel şeyler için adım atmaya gayret gösterelim. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçtiğim kartlardan birisini kendiniz için seçin lütfen. Ve seçtiğiniz kart sizi büsbütün güzel bir enerjiye soksun diyelim. Hadi bakalım şöyle kartlarımı şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Mart ayı açılımıdır. Bu arada onu söylemeyi unuttum. E, iki bin yirmi altı Mart açılımı. Hadi bakalım. Sizin için Mart'ın enerjisi neymiş? Hep birlikte görelim. Ee, bakalım bayram bize gerçekten güzel bayram olarak geliyor muymuş? İlk kartı seçenler, mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekebilir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü olursan iç huzurunu korursun. E yani falda dedim arkadaşlar, doğa ile iç içe olabilirsiniz diye. Yani burada da ay çok özür dilerim. Aynı şeyi tekrarlamış. Söylemeye bile gerek yok. İkinci kartı seçenler içinse başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemeye çalış. Sen kendine sahip çıkmaz ve koruyamazsan başka biri aslında bunu senin için yapamayabilir. Kendinle barışık ol ve haklarını korumaya çalış. Önce ben demeyi öğren. Çünkü önce can sonra canan demişler. Eğer biz kendimize iyi gelirsek her şeye iyi geliriz. Bakın bir uçağa biniyorsunuz. Uçak kalkarken orada bir uyarı veriliyor. Diyor ki eğer bir problem olduğunda havadan işte size oksijen maskeleri veriliyorsa önce kendinize sonra yanınızdakilere der. Çünkü e, ne olur, oksijen tükendikçe sen yanındakine asla yardımcı olamazsın. O yüzden önce kendimize sonra yanımızdaki kişilere güzellikleri göstereceğiz. Üçüncü kartı seçenler içinse dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir.
Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affet ve helalleşmeye çalış. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Ee, arkadaşlar yarın biliyorsunuz ki Ramazan arınma dönemidir. Ramazan dönemi, Ramazan orucu. İşte oruç tutamıyorsanız bile iyilik yapmaya gayret gösterin. Çünkü bu aylar en güzel aylardır. Ee, sizler de yani e, biliyorum ki Koç burcu gönlünden geçen en güzel şeyleri yapacağına inanıyorum. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu koç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Her daim olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.